Hepinize merhaba. Saat sabahın 6:16'sı falan ve ben gördüğünüz un karışımıyla, 7 tahıllı un karışımıyla ekmekçik poğaçacık arası bir şey yapmaya karar verdim. Bakalım nasıl olacak? Tekrar görüşeceğiz. Kuru maya kullanmaya karar verdim. Söke'nin kuru mayası vardı elimde. Başka markanın da vardı ama Söke un kullanınca Söke maya kullanayım dedim. Şimdi bunu arkasında yazıyor ki ekmekçik yapmak için daha güzel sonuç alabilmek için bir paket kuru mayayı 15 dakika ılık suda önce bekletin diyor. Bakalım, ben de o esnada farklı şeyler hazırlayacağım. Ben bunu böyle yaptım. Daha sonra onun içine katacağım. İçerisine ne ilave edeceğim bilmiyorum. Azidehobi'nin hemen sayfasına dönüp bakacağım şimdi. İçine 1 yemek kaşığı şeker attım. Un karışımının içine de 2 tane bu kaşıktan tuz attım. Ablamın tarifinde kendisi de belirtiyor. Pastane poğaça tarifinden yapıyorum Azidehobi'nin. Diyor ki pastanelerde genelde tereyağı ve margarin ve bir şey kullanıyorlar diyor. Kaçırdı, hatırlamıyorum şimdi. Biz margarin kullanmıyoruz. Asla kullanmıyoruz. Ben sıvı yağ da artık kaldırdım. Hep zeytinyağı kullanıyorum her şeyde. Kızartmalarda da onu kullanıyorum. Çok da kızartma yapmamayı tercih ediyorum zaten. Ben de yine onun yaptığı gibi bir yumurta, o 1 kilogram undan yapıyor. Ben yarım kilogram tahıllı un karışımından yapıyorum. Bu tahıllı çok güzel. 7 tahıllı un karışımı çok beğeniyorum. Daha önce de ben bundan yapmıştım. 500 gram kattım. Bunun içerisinde 2 paket var. Ben bir tanesini kullandım. Çok yapmayacağım. Ve bir tane yumurta atacağım. Bir tane de şimdilik şöyle bir sıvı yağ koyalım dedim. Bakalım nasıl olacak. Sonra yapacağım. Mayalanmasını bekleyeceğim. O esnada tekrar çekeceğim. Hamurumuzu mayalanması için rahat bırakıyoruz. <laughs> Benim hamurum ufak olduğu için şöyle derin bir kaba koydum. Şeyler susamlı olduğu için un biraz, ben de yoğururken biraz savura savura. Evet, şöyle bir şey. Böyle bir kaba koydum, ağzını kapattım. Güzelce mayalansın. Sonra güzelce fırınımıza koyup pişmesini bekleyelim. Küçük ekmekçiklerim, poğaçacıklarım fırına gitmeye hazırlar.
Evet, poğaçacıklarım, ekmekçiklerim fırından çıktı. Lezzeti çok güzel oldu. Dedim yağı az koymuştum ama gayet de güzel olmuş. Çok fazla yağlı olmasın demiştim. İstediğim gibi olmuş. Bize afiyet olsun. Size de listeye videonun altına güzelce yazarım neler kattığımı. Videoda da belliydi ama yine de yazarım. İyi günler herkese. Görüşürüz.
Üzerine soyunma odasına giden hakem Bülent Yıldırım karşılaşmayı takip etmişti. Karşılaşmanın futbol müsabaka talimatının 19.